Yani.
Çocuklar.
Hiç fark etmez ayrıca.
Yakışmıyor sana. Bak,
Şimdi öyle bir ikiniz oturdunuz sabahtan beri bir şey söyleyeceğim.
Sen benim güzel bir kardeşimsin.
Ya.
Ben seni seviyorum, yakışmıyor sana bu
Ya sevmesen de fark etmez beni ayrıca.
Haydi.
İkiniz de oturmuşsunuz sabahtan beri önümüzü kesiyorlar.
Ne oldu
Bir şey oluyoruz, bir şey ediyorlar diye konuşuyorsunuz sabahtan beri.
Evet.
O zaman kim önünüzü kesiyorsa konuşun o zaman açıkça adını da söyleyin.
O senin sorunun değil, o bizim sorunumuz.
Ha sorununsa sen bana laf atamazsın burada gelip de karşıma.
Ben sana laf atmıyorum kardeşim.
Kardeşim kardeşim diye konuşma lan bana.
Aa, çok ayıp.
Ayıp.
Canlı yayındayız çocuklar.
Lan ya?
Kendinize gelin.
Allah.
Sakın ha.
Diyor ki ses biz diyor sesimizle geliyor.
Sakın.
Biz neyimizle geliyoruz ya?
İbrahim yeter.
Ben olan Lan kelimesine karşıyım.
Mehtap yeter. yeter.
Ben burada...
Kardeşim de diyemezsin sen bana ayrıca.
Ben burada...
Ben kardeşim
O zaman nasılsın?
Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır.
Hayır bana.
Hayır Hayır hayır. VTR'ye girin hemen, VTR'ye girin.
Kızın özür dilesin diyorum.
Ya özürü mü var bunun? Silah çektiriyor adama. Eleştirsene, ayıp desene ya adama, kızsana ya.
Daha ne diyeyim lan? Daha ne diyeyim?
Lan deme.
Özür dilesin diyorum.
Lan aman.
Yok yok öyle bir şey yok Hakan abi.
Sevmem o işi ya.
Ya dinlemiyorsun herhalde Hakan beni.
Lan
Hakan abi.
Hakan beni dinlemiyorsun galiba.
Tamam. Salih abi. Yok abi öyle tamam.
Allah Allah.
Gayet her şey yolunda.
Gerildik biraz.
İsmail'e çıkıp özür dilemeleri lazım.
Tamam, ben O tarafa konuş abi. Bana hiç konuşma. Lan man hiç sevmem o işleri.
Hakan abim.
Yok yok hiç sevmem o işleri.
Haklısın abi de. yani
Sevmem o işleri. Aman bak o tarafa. O tarafa abi. O tarafa.
Çok ayıp ediyorum.
O tarafa.
Peki şöyle yapalım.
O tarafa.
Biz bizeyiz arkadaşız.
Tamam.
O tarafa.
Biz bizeyiz arkadaşız. O kelime ağzımdan çıkmış olabilir, kusura bakma.
Tamam, bir gerginlik de oldu.
Ama yapma.
He. Ne?
Biz bir Büyü 2 filminin galasına gidiyoruz efendim. Tekrar burada olacağız. Büyü 2'yi verin. Büyü 2'yi verelim.
Ben de aynı görüşteyim. Hani tek başına sahnede olan biri hani salonu biraz daha coşturmalıydı diye düşünüyorum ben. Hani öyle bir coşma oldu mu? Hayır. İyisin, başarılısın ama hani yarı final için çok yeterli bulmadım ben de.
Hayırlısı olsun.
Ya ben de çok uzakta değilim. Yani İyi dans ediyor olabilirsin ancak...
yakındasınız.
Ne dedin sen?
Yakındasınız dedim.
Sen küstahlık yapmaya mı geldin buraya? Tamam, teşekkürler sen.
Aleykümselam. Abi hoş geldin.
Otur rahatsız olma.
Lütfen buyurun.
Kendi mikrofonum bu mu?
Evet.
Bu çalışıyor mu?
Çalışıyor.
Çalışıyor. Nasılsınız? İyisiniz. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Hoş geldiniz.
Sağ olun. Mustafa Efendi. 2 gün önceki bir internet sitesinde
Efendim abi.
İbrahim Tatlıses benim dostumdur. Beni otele davet etti. Otelde kalıyoruz.
Evet.
Doğru mu böyle?
Hayır.
Değil mi?
Değil.
Ulan şerefsiz, bak sana söylüyorum. Bak. Sen buradan kovuldun. Sen buradan kovuldun.
Yok öyle demedim.
Benim ismimi de sağda solda kullanıyorsun. Şarlatanlığın gereği yok. Seni burada elime alırsam Seni Feriştah'ın çocuğu elimden alamaz. Ama bu oruç ağızdan sana söylüyorum. Bir daha bu binanın gölgesinden dahi geçmeyeceksin bir. Bu arkadaşlar program yapıyorlar. Dış yapım bunlar. Senin bizimle olan problemimizi bilmiyorlar. Bilmedikleri için ben de şimdi açtım canlı yayında seyrediyorum. Tamam mı?
Tamam abi.
Benim adımı bir yerde kullanmayacaksın bir.
Ben kullanmıyorum ki abi.
Ulan kullanmayacaksın. Sen ne yaptığını bilirsin. Sana adam gibi söylüyorum. Bir daha bu televizyonun sokağından dahi geçmeyeceksin. Biz seni kapıdan kovuyorlar, paçadan giriyorsun. Nasıl giriyorsun, nasıl ayrılıyorsun anlamış değilim. Bir, ben senin dostun değilim, arkadaşın da değilim. Sen sadece burada program yaptın, buradaki programını beğenmediğin için de gittin. Hemen şimdi kalkıyorsun, programı da terk edip gidiyorsun. Hadi güzel kardeşim. Hadi.
Elini öperim abi.
Saygılar. Saygılar.
Dışarı dışarı.
Buyurun oturun, kusura bakmayın.
Abi çok.
Anasını bacısına iade ettim zaten onu.
Ay! Aman!
Bak madem oyun oynuyoruz neden bizi izliyorsun? E çık madem oyun oynuyorsun.
Zaten dün sizi izlememek için çıktım.
Peki.
Evet. Hani yardım amaçlı çıkmıştın?
Yardım amaçlı ve sizi izlememek için, tamam mı?
Ya bu şu primciyle Allah aşkına konuşma ya.
Primci değil mi?
Ay, Ay,
Primci. Bir de şöyle bir şey var abla.
Ay muhatap olma şununla.
Pamuk'la ilişkimizde prim yapmak için Bir şey söyleyeceğim.
İlişki yok arkadaşım. İlişki mişki deme.
Ben prim yapmak isteseydim o ilişkiyi bir ay...
Ay, sus. Sus.
Bu arada İbrahim Bey telefon attığımızda. Günaydın İbrahim Bey.
Alo.
Günaydın, buyurun.
Günaydın, saygılar.
Buyurun.
Şimdi ben sizin size yardımcı olan kıza dolandırıcı cümlesi kullanmadım bir. Dedim ki çok ciddi görmüyorum, kötü oynuyor dedim. Orada bir cümle kullandı, farkında mısınız? Kızınız öldü, şimdi cennettedir, Allah'ın daha sevdiği, Allah'ın yanında daha mutludur. Gidip gelmiş mi kendisi oraya? Bir. İki, ben bu adamı daha önce de bir televizyon programı, bu adam bana ne ilaç ne bir şey göndermedi. Yani siz bir şey mi gönderdiniz diyorsunuz. Bir şey göndermedi. Yalnız adamın mimiklerinden sahtekar olduğunu, şarlatan olduğunu, seni de arayıp bulacağım oğlum. Bak sana söylüyorum.
Ay yok İbrahim Bey, siz de öyle bir şey söylemeyin.
Ben seni arayıp bulacağım, merak etme sen.
Hayır, siz de öyle bir şey söylemeyin lütfen.
Sen yüzüme karşı o az önce kullandığın üslubu yüzüme karşı kullanacaksın. Orada canı yanmış bir baba var. Canı yanmış bir baba var.
İbrahim Bey, siz dolandırıcı dediyseniz dedim. Ben de böyle bir iddia olsa...
Beni dinle. Duyacaksın. Benim ağzımdan duyacaksın. Benim ağzımdan duyacaksın ondan sonra.
Orada milleti kandıramazsın. Oruç ağzım bilmem neyim. Orada canı yanmış bir baba var. Tabii ki her yere sarılacak. Ama sen ona gidip diyorsun ki kasetin varsa çıkar, ülkeyi terk edeceğim. Lan bu adam senin kasetini mi kaydedecek?
Lan diye bir kelime kullanmayın rica ediyorum.
Peki.
Haddinizi bilin.
Koçum, peki.
Haddinizi bilin. Rica ediyorum.
Ben haddimi biliyorum.
Yanlış.
Senin karşında gelip konuşacağım.
Konuş gel buyur.
İbrahim Bey de sinirlendi.
Tabipler odasına rica ediyorum. Tabipler odasına böyle şarlatanları doktor diye nasıl ortaya bırakıyorlar ya?
Ya İbrahim Bey.
Ben burada seyrederken benim çoluk çocuğum var. Canı yanmış orada bir baba var.
İbrahim Bey.
Düşünün yani ben telefon açmam hiçbir yere. Yani o kadar sıkıldım ki kalktım telefon açtım. Lütfen dedim bağlamayın ama adam dedim kötü oynuyor. İyi bir oyuncu değil ve sahtekarlık yapıyor orada.
Ben buraya oyun yapmaya gelmedim.
Aynen söylüyorum, sahtekarlık yapıyor.
Önüme bitkiler koyuyorum. Bak bitki anlatıyorum.
Hayır, çok telaşlısınız, telaşlısınız.
Ya ne bitkisi kardeşim ya?
Yazık ya, vallahi yazık ya.
Ne bitkisi, milleti kandırıyorsunuz ya?
Sizin bu kadar yıllık sanatçı hayatınız var ya.
Tabii ki bitkilerin, tabii ki bitkilerin Kur'an-ı Kerim'de bile var.
Siz canlı yayında bir insana nasıl böyle seni arayıp buldururum bilmem ne ya.
Bakın Kur'an-ı Kerim'de bile yer var. Bitkilerin tabii ki.
Cürmünüz kadar yer yakarsınız ya.
Beni dinle, bir dinle.
Benim yerim yurdum bellidir ya.
Bir
Buyurun.
Bir dinle, dinle.
dinler misiniz?
Adam seni bulmadı, sen gittin adamı buldun.
Ben Derya Bey'i bulmadım.
Beni dinler misin?
Televizyoncular benden rica etti.
Diyorsun bak oğlum ben ya dinler misin kardeşim?
Canlı şahitleri buyurun ya.
Bir dinle, dinle. Dinlemesini öğren. Adam sana diyor ki çocuğum kusuyor. Sen diyorsun ki şeyim kusuyor.
Bak.
Bu nasıl bir ifade ya?
Beyin içi kitleler.
Ben bak doktor değilim. Ben bir şey değilim ama ben senin orada sahte kullandırın, sahte cümleler kullandırın
Ya işte bir doktora danış ya da bir doktora sor, ondan sonra beni yargıla ya.
Yok canım, bazı şeyler için de doktora sorulmaz ya.
hissediyorum burada.
Tümör
Ajdar'la Alihan'ın sözlü tartışması giderek alevlendi. Ajdar gece kulübünü terk etmeye kalkışınca olanlar oldu.
İbrahim Tatlıses'in söylediği şey, seninle dalga geçiyorlar kardeşim.
Peki benle dalga geçebilirler.
Seninle dalga geçiyorlar.
Sizi ne ilgilendiriyor?
Seninle dalga geçiyorlar.
Sizi ne ilgilendiriyor?
Sen burada, bak sen, bir dakika bir şey.
Özür diliyorum, ben burayı terk ediyorum. Ben burayı, bu adamı tanımıyorum.
Ulan sen kimsin lan bana?
Hop, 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 yavaş yavaş yavaş.
Buket kaçtı mı kaçırıldı mı?
Kaçırıldı.
Buket sana son kez soruyorum.
Demet.
Aman Demet.
Canım kız. Ay kısılır mı?
Ha?
Şimdi
Kaçtı mı kaçırıldı mı sence?
Demet.
Bak.
Demet.
Bunlarla beraber benim de şüphemi alıyorsun. Cevap ver. Kaçtı mı, kaçırıldı mı? Evet ya da hayır de. Başka bir şey söylemesen de.
Gidiyoruz, bitti dakikalar.
Ya lütfen ya. Of abla ya. Ya.
Peki.
Sus sus sus. Sizin yapacağınızı geçmişiniz amına koyayım ben.
Yayın kesin lütfen. Şşt! Arkadaşlar yayın bitsin. Arkadaşlar.
Söyle bakayım.
Nazan'ın yaptığı şarkı var.
Ben de.
Neydi o
Sen beni öldüreceksin mi? Çıldıracaksın mı canım?
Teşekkür ederiz dostum. Aradığımız star sen olamazsın.
Öldüreceksin mi?
İyi akşamlar diliyoruz.
Çıldıracaksın mı canım?
Nasıl bir star arıyorsunuz?
Bayağı bir star arıyoruz.
Star arıyorsunuz da daha önceki Emrah Keskin'le ses mi vardı?
Vardı.
Siz bak 10 saatten beri biz burada bekliyoruz yani kusura bakmayın ukalalık yapmak istemiyorum da. 10 saatten beri bekliyoruz, siz bize 10 dakika içerisinde harcıyorsunuz yani. Star avı değil bu sanki.
Ne yapalım, 6 saat seni dinleyecek halimiz yok ki.
Efendim?
6 saat seni mi dinleyeceğiz?
6 saat beni
Niye 10 saattir bekliyorsun?
Sen Ercan Bey siz kendinize çok mu güveniyorsunuz?
Evet çok güveniyorum kendime.
O zaman Tarkan gibi olun.
Ben şarkıcı falan değilim.
Zamanında şarkıcılık yapmadınız mı?
Yaptım.
Tamam,
Ne demek istediğini anlamıyorum yani.
Onurcuğum, kalbini kırmayalım.
Yok estağfurullah.
Sen de daha fazla
Ya burada her 10 saat bekleyeni star mı yapacağız?
Saygısızlık.
10 saat bekleyeni star yapacağız değil de sanki böyle insanlarla dalga geçermiş gibi konuşuyorsunuz.
Sen bize dalga geçiyorsun.
Hayatım bak Onurcuğum bir şey söyleyeceğim. Bu yarışmaya gelen birçok kişi zaten müzikle, sanatla dalga geçmiş <clears throat> vaziyette geliyor karşımıza. Bu işler o kadar kolay değil. Sen madem Özcan Deniz'in vokalistiydin, o zaman git bir gün Özcan abinin karşısına.
Kolay olduğunu zaten söylemedim ya.
Özcan Deniz nereden nereye gelmiş bir otur bir konuş bakalım.
Ya ben biliyorum Aydın'ın da Charlie grubunu.
O zaman ne soruyorsun? Sen Ercan Saatçi ne hesap sorma hakkına sahipsin ya? Ne hadle?
O zaman siz bize her şeyi söylüyorsunuz ya. Biz size söylemeyelim. Siz de etten kemikten yaratıldınız.
Tamam yaratıldık da bizim...
Size bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Siz böbreklerinizdeki daha taşı düşürmüşsünüz ama beyinlerinizdeki daha taş duruyor yani. Kusura bakmayın.
Vay be, çok büyük konuştun. Çok ayıp.
Niye?
Derhal çık buradan.
Çıkıyorum zaten. Sen
Hadi güle güle. Senli konuşamazsın benimle.
Sen kimsin?
Sen kimsin?
Belli. Sen
Merhaba. Nasıl geçti? Bir dakika kaçma, gel konuşalım. Duygularını ifade edebilirsin. Evet, çok sinirli yarışmacı.
Konu tamamen şöyleydi. Anlat. Avantgard olmasını bekliyorduk galamızın.
Ya avantgard olsa birinci mi olacaksınız?
Bir sussana be! Bir sus da dinle!
Ya cidden ben
Ay sinirlerimi bozuyorlar.
Zaten istemiyorum ya. İstemiyorum! İstemiyorum! Yeter! Aa. Ay ben bağırdım kız ağlıyor çıldıracağım.
Ay olacağım. Sinirlerim bozuldu. Çok gerginim.
İkizi.
Zaten git.
Tepe tepe kullanırsınız.
Pazar günü gidecektin, erkenden gittin, iyi oldu.
Ay bu da gidiyor. Gerizekalı.
Bravo, 1, 2, 3. Bana bak, ağzını yırtarım senin, o gerizekalı lafını alıp seni karım.
Sahneye geliyordu. Önce sunucularla selamlaşan Seda Sayan ardından Müge Anlı'dan da bir sıcaklık, bir yakınlık bekliyordu. Karşılık gelmeyince de Seda Hanım Müge Anlı'yı öpüyordu. Ödülünü aldıktan sonra da Anlamazdın şarkısıyla geceye renk katıyordu.
Anlamadım, anlamadım, kadere inanmadım,
Şarkısı biter bitmez salonu alelacele terk eden Seda Sayan sahnede kendisini tebrik etmek için kılı kıpırdamayan Müge Anlı'ya bakın nasıl tepki gösteriyordu.
Ayol eğilip de bir öpmüyorsun bile. Öküz gibisin, öküz, öküz gibisin, öküz bir insan bir.